Bunu da bizzat Enver Bey seyrederse.
Ne yapayım? Bazı eksikler olur.
Benim oğlum öldü.
Ben onu beğenmiyorum.
Ondan bayağı memnunuz ya.
<laughs> Çok aşırı memnun.
Dırnağı olamaz.
Memnunum canım.
Bundan sonra nalet olsun.
Ondan da çok çok memnunuz tabii.
Aman aman aman.
Çok memnunuz. Haddinden fazla memnunuz.
Medya Ankara olarak Ankara'nın yirmi beş ilçesinin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Şu anda Ankara'nın Etimesgut ilçesindeyiz. Etimesgut halkına Mansur Yavaş ve Etimesgut Belediye Başkanı Enver Demirel'in çalışmalarını soruyoruz. Cevapları hep birlikte izleyelim. Etimesgut Belediye Başkanı Enver Demirel'in çalışmalarından memnun musunuz diye soruyoruz Etimesgut halkına.
Şimdi şöyle diyeyim mi? Etimesgut civarına çalışmasından memnun değiliz. Ancak en güzel Eryaman'a çalışıyor, oraya buraya çalışıyor. Etimesgut'un asfaltlarını falan hiç beğenmiyoruz. Çünkü çalışmıyor. O kadar diyorum.
Etimesgut'un her şeyden önce güzel bir gelişmesi lazım. Altyapının olması lazım, asfaltın olması lazım. Sokaklara baktığınızda insanlar yürüyemiyor. Bırakın araçları. Bir yağmur yağdığında, bir şey olduğunda selden sudan geçemiyoruz. dokuz senedir Etimesgut'tayım. Hiçbir hizmet görmedim.
Ben memnunum. Benim adamımdır o.
Yani genel olarak memnunuz.
Ne gibi çalışmalar yaptı peki?
Yani genel olarak daha böyle sosyalleşmeye yönelik çalışmalar yaptı. Eryaman tarafında özellikle. Yani şu an için memnunuz.
Ya öyle fazla bir çalışma yok da açıkçası Eryaman'a daha çok katkısı var diye düşünüyorum ben. Boş bina falan işte duruyor yani. Onun yerine güzel bir şeyler olabilir açıkçası.
Gençlere yönelik çalışmalar oluyor mu peki?
Yani o kadar bir sürü park var yani açıkçası ediyor yani.
Çok çok çok.
Ne gibi çalışmalarından memnunsunuz?
Her türlü yolundan, parkından, halkla ilişkilerinden. Allah yokluğunu göstermesin.
Aman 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 Allah değilik biz.
Değilim.
Neden?
Ne yaptı Etimesgut'a? Ne yaptı? Onu bir söylesin. Gitti Bağlıca'ya yatırım yaptı. Gitti Eryaman'a, Elvankent'e. Etimesgut'ta şu yolların haline bir bakalım. Ben de üç defa oy verdim ona. Bundan sonra nalet olsun.
Ancak kendine hizmet ediyor.
Değilim. Beklentimiz başta yollarımız. Beş dönemdir Enver Demirel başa getiriyoruz. Çok şükür bütün yatırımı Eryaman'a yapıyor. Etimesgut'tan alakalı olan bir şey yok yani. Yollarımızda normal bırak araçtan yayan yürüyemiyoruz. Bunu da bizzat Enver Bey seyrederse lütfen bu yollarla ilgilensin. Başka bir diyeceğim yok.
Değilim. Etimesgut'un içine önem vermiyor. Batı kent, Bağlıca o tarafa çalışıyor. Birincisi bu. İkincisi bir tane Erzurumlu çalıştırmak istemiyor. Hep kendi yandaşlarını.
Severim onu ben. Yeğenim benim. Çalışıyor, memnunum. Ne yapayım? Bazı eksikler olur. Bunlar normal.
Memnun değilim. Evimi badan etmeyi isterdim. Bak benim oğlum öldü. yirmi bir gün oldu. Vardım oraya. Benim evim badan olacak. yetmiş iki yaşındayım. Aha gelmediler. Yalnız yaşıyorum. Bir Allah, ilkin Cenab-ı Allah, sonra ben. Yalnız yaşıyorum.
Duyduk. Ama tabii gene de memnunum. Göndermedim. Kaymakamlığa da gittim, ona da gittim. Şu evimi bazan edin diye. E niye sen evlere temizlikçi gönderildi? Ben yetmiş iki yaşındayım. Bana niye göndermiyor kızım? Ne yapayım?
Memnunum. Çok her şeyinden memnunum.
Neler yaptı?
Vallahi ben yeni geldim ama burada parkta. Parkı yaparsa daha iyi olur. Bu Atatürk Parkı'nı. Yol geçiyor orada, bayağı bir çalışma var. Eğer yaparsa çok iyi olur.
Allah razı olsun, memnunuz. Etimesgut'ta yapmadığı bir şey yok yani. Genellikle her tarafa yardımcı olmaya çalışıyor.
Vallahi şu an Etimesgut merkez olarak biz memnun değiliz. Niye memnun değiliz? Biz oyumuzu verdik, kullandık ama Eryaman'la Bağlıca kısmına bakarsan Etimesgut merkezi oraya göre şu an çok geride. Çünkü nedendir? Enver Demirel oy almak için Bağlıca Eryaman kısmını kullanıyor. Çünkü orası sol kesimdir. Biz kendimiz aile ilişkiyle çalıştığımız için o kişileri biliyoruz, kısmı biliyoruz. O yüzden de oralardan oy toplamak amacıyla yatırımlar hep Eryaman ve Bağlıca tarafına kaydı. O yüzden biz Etimesgut merkezine yatırım istiyoruz. Yani tamam, sosyal girişimleri vardır, faaliyetleri vardır ama lütfen Etimesgut'un merkezi, Suvari olsun, Topçu olsun, bu kısımlarda bir yatırım göremiyoruz. Yollarımız gelsinler, zaten kendileri biliyor. Bunu muhtarlarımız da olsun, Etimesgut Enver Demirel de olsun çalışmalarını bekliyoruz. Yani en azından Bağlıca veya da Eryaman'ın yaptığının yarısını yapsa yine yeter. Yani burası sağ kesim, oy garanti diye bir şey yoktur. Zaten biliyorsunuz bu oylar başa baş gitti. Yani bir daha seçim kazanmak istiyorsa Etimesgut merkeze dönmesini gerektiğini biliyoruz.
Memnunuz. Şöyle baktığın zaman yani belirgin bir şey yok ama gene de iyi yani. Geçmiş dönemlere nazaran iyi.
Memnunum. Çalmadı. Ha, çabalıyor, bir şeyler yapmaya çabalıyor da.
Ben geldim geleli o vardı. Anormallik görmedim. Tek benim tedirgin olduğum nokta Elvankent de Eryaman'da Etimesgut'a bağlı. Ama bütün yatırımlar Elvankent ve Eryaman'a yapılıyor. Etimesgut pek fazla geliştiğini düşünmüyorum.
Tabii ki memnunum ondan. Niye de? Çünkü paketimizi veriyor, yardımlarımızı yapıyor. Elinden gelen her şeyi yapıyor Enver Demirel. Şu anda yardım almıyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
Sincan Toki'de, Saraycık Toki'de yaşıyorum ben.
Yardıma ihtiyacınız var ama alamıyor musunuz?
Alamıyorum. Çocuklarım işsiz. İki tane oğlum var, ikisi de işsiz. Torunum var, ev kiraları var, faturalar var. Şu anda da paket alamıyorum. Yardım kestiler. Çünkü adres değişikliği olduğu için. Sincan Belediyesi'ne gittim, o da yardımcı olmadı. Evlerimiz kira. Nereden geç gelirim olacak ki benim? Geçinim yok yani. Çocuklar da çalışmıyor. Evde kira, torunum var. Ben yardım istiyorum belediyeden.
Peki o zaman isim soyisinizi söyleyelim. Buradan yetkililere duyuralım. Belki size yardım eli uzatırlar. İsminiz neydi?
Emine Çelebi.
Emine Çelebi. Emine Çelebi Hanım için yetkililerden yardım talep ediyoruz.
Yani tabii ki ben iste hiç de olmazsa paket istiyorum yani. Kartım vardı, kartımı da iptal ettiler. Gene Ramazan bayramında yatırıyorlardı kartı, onu da iptal ettiler. Yardım istiyorum yani.
Çocuklarım için de kendim için de. Eşim yok benim, iki tane çocuğum var. Aylığım yok. Emekliliğim yok. Emekliliğim olsa gene bir yerden bir şey olur, ne destek olurum yani. Ama şu anda bir eşimin de hiçbir şeyi yok. Ben Amasya'dan geldim. Burada Saraycık Toki'de çalı oturuyorum. Toki'de oturuyorum ben. Başka yerde oturmuyorum.
Çok güzel yani. Çok güzel. Çok güzel. Daha ne olacak? Şuna bak. Her şey kulluk kulluk yani.
Memnunum. Yemek alıyorum, ekmek alıyorum. Memnunum ben dört senedir. Ben çünkü üç yüz milyondan geçiniyorum. Başka yok.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın çalışmalarından memnun musunuz?
Ondan bayağı memnunuz ya. İnşallah güzel yerlerde onunla görmek olur yani inşallah nasip. Ya Etimesgut'u biraz daha geliştirdi açıkçası diyelim, yollarıyla filan diyelim. Öyle yani bakmadılar hiç Ankara'ya, hiç öyle bakmadılar.
Ben onu beğenmiyorum.
Neden peki?
Sevmiyorum.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan.
Çok memnunuz. <laughs> Çok aşırı memnunuz. Yani genel olarak öğrencilere fazla yoğunluk veren bir başkanımız diyeyim artık. Onun haricinde herkesi düşünüyor. O yüzden gerçekten çok memnunuz.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz Mansur Yavaş'tan?
Dırnağı olamaz Enver Demirel, Mansur Yavaş'ın. Helal olsun aldığına. Şimdi diyordu ki C H P gelince yardımları keseceğiz. Niye kesmedi Mansur Yavaş yardımları? Soruyorum size. Üstüne üstlük ikiye katladı. Bu on bir aileye beş yüz bin lira kart veriyor yardım parası. Şu yolu yapmaz mıydı? Geldi Mansur Yavaş yaptı kırk günün içinde. Aha burayı yapıyor yine. Çalışıyor adam. Helal olsun.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın çalışmalarından memnun musunuz?
O baş tacımız. Ben iki bin on beş yılına kadar AK Partiliydim, oy verdim. Ve bu son dönemlerde maalesef artık Mansur Yavaş tek gelsin, yeter artık. Yani bu milleti ezmeleri, bu milleti bu duruma sokmaları artık canımıza tak et. Millet evinde ekmek bulamıyor. Gerçekten evinde ekmek bulamayan insan çok. Çalışıyorsun, bir buçuk lira bir para verilecek maalesef. Kimi geliyor İşkur'da sekiz yüz lira aldım diyor, altı yüz lira aldım diyor. Yani devlet halkına artık sahip çıkmamaya başladı. Allah sonumuzu hayır etsin.
Çok memnunuz. Haddinden fazla memnunuz. Teşekkür ediyoruz kendine. Çalışmalarını tabii bilmiyoruz, yatırımı şunu bunu. Fakat görünürde bir şey yok. Çok memnunuz.
Vallahi e, veririm, niye vermeyeyim?
Oy verir
Gelen babamın oğlu değil mi? O değil, ona da veririm.
Peki Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Ne gibi çalışmalarından memnun?
Ondan daha çok memnunum. Evet. Her şeyinden memnunum ben. Her zaman. Gerçekten.
Cumhurbaşkanlığının adaylığını koysa
Hemen des- desteklerim. Desteklerim.
Ondan da Allah razı olsun. Onun da yaptığı, mücadele ettiği şeyler var.
Ondan çok memnunuz. Ondan geçmiş dönemlere nazaran daha güzel. Yani Mansur Yavaş çalışmaları böyle devam ederse gelecek dönem inşallah gene başkan olacaktır.
Memnunum canım.
Onun içerisinde Melih Gökçek bunları yapaydı, şimdiye şey çıkmazdı yani. Böyle ekonomik kriz çıkmazdı yani. Adam bak başkent marketti şuydu buydu. Belediyeye kaynak bulmaya çalışıyor adam. Ondan sonra hizmet getirmeye çalışıyor. Zamanında bunlar yapılsaydı memleket böyle olmazdı. Ha belki Enver Başkan da bir şeyler yapabilir buralarda da. Kısıtlı yani.
Ondan da çok çok memnunuz tabii ki.
Ne gibi çalışmalarından
E, İlla ki o halk ayırt etmiyor. Seni benim yapmıyor yani. Bütün esnafa aynı terazide bakıyor Mansur Yavaş. Ben zannediyorum Büyükşehir Belediyesi'ne gitseydim ben paket alırdım. Ama ayırdım etmiyor.